Evet abi, Toprak şimdi bir testi tamamladı ama konuşamıyor biliyorsun. Test nasıl geçti diye herkes merak ediyor.
Evet.
İlk ağızdan senden dinleyelim.
Test tabii ki bizim açımızdan çok iyi geçti. Neden çok iyi geçti? Tabii orada bir 18.lik o bizim takıldığımız ya da baktığımız, adapte olduğumuz konu değil şu anda. Önemli olan Toprak ilk MotoGP'de ne hissedecek? Toprak'ta bu potansiyeli görebileceğiz mi MotoGP'de? Tabii ki inanmadığımız bir yola girmek istemiyorduk başından beri ama eninde sonunda o sahneye çıkmadan da nerede olduğumuzu, nerelerde olduğumuzu bilmiyoruz. O anlamda bu test çok önemliydi. Benim şahsen kendi açımdan baktığımda hani daha net görebiliyorum artık geleceğimizi. MotoGP'de Allah'ın izniyle parlak bir geleceği var Toprak'ın. Çünkü ilk günde diğer Yamaha'larla kıyasladığımızda Quartararo ile arasında yarım saniye vardı. İkinci günde de o yarım saniyeyi de eritti. Öte yandan Yamaha'nın nasıl bir yatırım yaptığını çok iyi biliyorum şu anda. Yamaha geleceğe yönelik bir adım attı. Mevcut motorlarıyla devam etseydi çok daha iyi olabilirdi ama 2020 yıl hazırlıklarına başladı. O yüzden de yol haritası Yamaha'nın biraz daha farklı. Bir nevi hazırlık yılı. Zaten biz MotoGP'ye 2026 yılında hazırlık yılı olarak gelmiştik. Yani şu anda dişiler yerine çok güzel oturuyor ve Toprak'ın moral ve motivasyonu çok iyi. Önemli olan bu. Eğer ki kendini orada 18 görüp moral bozukluğu yaşasaydı zaten ikinci gün işler daha iyi olmazdı, daha kötüye giderdi. Ama biz ikinci gün çok daha iyiydik. Yani ikinci gün test sonuçlarına göre Toprak 3-5 sıra daha yukarı çıkıyor. Yamaha'ların içinde en iddialı Yamaha alıyor. Öte yandan garajın içinde hem Toprak'ın, hem mekanikerlerin, hem bu işin patronlarının, Yamaha'da imza attığımız kişilerin hepsinin yüzü gülüyor. En önemlisi de bu, sporun her dalında yüzün gülüyorsa başarı gelir. Bizim şu an yüzümüz gülüyor bu konuyla alakalı.
Ağzına sağlık abi.